Bu ne ya, ben okuyamıyorum bunu.
Ver bir de ben bakayım.
Hanımefendi sadece para isteyeceği zaman okunaklı yazıyor.
İhsan Bey, Selin Perçin aradı. Hilton Oteli 517 numarada kalıyormuş. Sizden telefon bekliyor.
Bu kim ya?
Ben de pek merak ettim kimmiş.
Ya ben Selim Perçin diye birini tanımıyorum Sevinç.
Belli ki o seni tanıyor.
Ya şunu versene.
Kim bu Selin?
Ya ne bileyim ben, kadının biri işte.
İhsan, senden açıklama bekliyorum.
Tabii ya. Menekşe.
Menekşe mi?
Hangi işi doğru yaptı ki bunu yapsın? Selim yazacağına Selin yazmış.
Selim kim?
Ya benim askerlik arkadaşım. Kaç kere söz ettim sana?
Hiç.
Evet. Aslında askerlikle ilgili sana söz etmediğim çok şey var. <laughs>
Eminim.
Ya bu Selim var ya, acayip bir adamdı ya. 2 yıl benim üstümde yattı kerata.
Çok rahatsız edici bir durum olmalı. Arada yer değiştirseydiniz.
Oğlum bir dakika, ne diyorsun ya? Ranza da yattı. <laughs> Şaka yapmaya bayılırdı. Haşırtın kralıydı.
Haşırt da neymiş?
<laughs> Haşırt. Ne biliyor musun şimdi banyonun? <laughs> Banyonun kapısının üstüne bir kova su koyuyorsun. Kapıyı ilk açanın tepesine bir kova su iniyor. Al sana haşırt. <laughs> Bir keresinde o da beni haşırtlamıştı ama benim intikamım çok acı olmuştu. <laughs> Alem adamım ya. Ne yaptım biliyor musun? Bunu biz içirdik, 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 içirdik. Zom ettik. Dövmeciye götürdük ve koluna nezahat yazdırdık.
Nezahat kim?
Bölüm komutanının karısı. Askerlik bitene kadar kolunu kimseye gösteremedi bu.
Ha, ne şaka.
<laughs> Şaka değil, haşırt. <laughs> Vay be.
Nereye İhsan?
Otele şuna bir sürpriz yapayım. Selim'le İhsan 25 yıl sonra bir arada. Helal olsun be.
İstanbul'da deprem bekleniyordu ama bu kadar çabuk değil.
Ay akşamdan ışıktır. Yaylalar yaylalar, yaylalar yaylalar. Yüküm şimşir kaşıktır.